Evet arkadaşlar, bugün size İsveç'e geldikten sonra benim de adapte olduğum bir sistemden bahsedeyim. Görüldüğü üzere geri dönüşüm arkadaşlar. Şimdi burada şöyle bir şey var. İnsanlar bu tarz böyle plastiktir, kartondur filan, bu tarz böyle geri dönüşüm ürünlerini kendileri gidip atıyorlar. Burada geri dönüşüm toplama merkezleri var. Şimdi size de birazdan göstereceğim. Oralara gidip işte ayrıştırarak içinde oradaki geri dönüşüm kutularının içine atıyorlar. Bir de şu var. Bunu zaten başka videolardan da belki görmüşsünüzdür. Pet şişeler arkadaşlar. Bu <clears throat> pet şişelerin hepsi alırken siz bunlara bir depozito ödüyorsunuz. Ve bunları geri götürüp markette işte cihazlar var. Cihazlara attığınızda size bir fiş veriyor. Onu markette o depozitonuzu kullanmış olabiliyorsunuz. Kullanabiliyorsunuz. Şimdi zaten marketten alışverişte birkaç parça bir şey de alacağım. Hem bunu nasıl kullandığımızı göstereceğim. Öyle bir kısa bir video olacak bu. Şimdi yavaştan arabamıza doğru gidelim. Bu geri dönüşümlerimizi öncelikle atalım. Ondan sonra marketten bunları geri parasını alalım. Depozitolarımızı geri alalım. Evet, şimdi arabaya bindim. Markete doğru gidiyorum arkadaşlar. Hemen şöyle park edeyim. Evet, geri dönüşüme geldik arkadaşlar. Şimdi geri dönüşüm eşyalarımızı atacağız. Ondan sonra marketin içinden diğer pet şişeleri vesaireleri nasıl geri dönüşüm ücreti alıyoruz onları göstereceğim size. Evet, şimdi şu geri dönüşümleri bir alalım değil mi? Şimdi arkadaşlar burası geri dönüşüm. Mesela şurada kutular vesaireler falan atılıyormuş. Şuna gazeteler, kartonlar, kağıtlar atılıyormuş. Bu da aynı şekilde. Şimdi bende çok fazla kutu olduğu için önce şu kutuları bir atayım buraya. Kartonlarla başlayalım.
Evet, geri dönüşümlerimizi attık. Şimdi markete gidip pet şişeleri paraya çevirelim. Evet, makine bu. Şunun üzerindeki barkodları görüyor arkadaşlar. Şu para yazan kısmı ve çalışıyor. Bu niye tanımıyor aslında? Tanıması lazım. Aa. Şimdi oldu. Bazen kafası karışıyor. Bu da bitti. Toplamda 24 kron tuttu. Fiş diyorsunuz. Şimdi bu fişi markette yaptığımız alışverişte kullanacağız arkadaşlar. Sıvı sabun, makarna, sosis gibi ihtiyaç listesi geldi. Çok bir şey yok. Şöyle hızlıca hem marketi görün istiyorum hem de alışverişimi ben tamamlayayım. Sıvı sabun istemiş. Sıvı sabun. Bunlar deterjan. Sıvı sabunlar burada. Şu Dove alayım. 28 kronmuş. Makarna istemiş. Makarna alalım. Onlar fiyattan alalım. Kahvaltılık sos istemiş. Kyckling tavuk demek arkadaşlar zaten. Burada desenini de görüyorsunuz üzerinde. Burada genelde ürünün üzerinde fotoğrafını görüyorsunuz. Bakın şu mesela şey domuz, üzerine domuz işareti var. Neyse, şimdi bu kadar yeter. Şimdi kasaya gidip ödemeyi yapacağım.
Şimdi alışverişimi yaptım. 3 parça şey aldım. Ne aldım? Sıvı sabun aldım. Bir tane makarna aldım. Bir tane de tavuk sosis aldım. Şimdi fişte de göstereyim. Şu yaptığımız harcama burada eksi 24 kron olarak görünüyor. Yani toplam harcamamıza 24 kron düştü ve 38 kron cebimden para çıkmış oldu benim. Şimdi de benzin almaya gidiyoruz. Arabamıza benzin alacağız. Ondan sonra evimize döneceğiz. Evet arkadaşlar, İsveç'te petrollerde çalışan bir pompacı vesaire yok. Benzininizi kendiniz alıyorsunuz. Şimdi nasıl aldığımızı göstereceğim. Cihaz var, cihaza geliyorsunuz. Cihaza telefonumu okutuyorum. Tamamdır. Şimdi proses ediyor. Benimki pompa 2. 2'yi seçiyorum. Buradan 95'i alıyorum. Şöyle kaç para aldığımı da göstereyim size de. Şu an benzin litresi 19 kron arkadaşlar. Ben buraya ilk geldiğimde 15 krondu. Rusya Savaşı'ndan sonra bir ara 24-25'lere kadar çıktı. Şimdi geri düştü 19 krona. İyi. Bizim için iyi. 400 kronu gördük bakalım gidiyor. 500 oldu. 542 kron aldı arkadaşlar. Tekrar telefonumuzu okuttuğumuzda fişimizi veriyor. Yolumuza devam ediyoruz. Şimdi arabayı hemen şuraya bir çekeyim. Evet arkadaşlar. Şimdi size şöyle fişi bir göstereyim. 19.08 litresi 28.42 litre benzin almışım. 542 kron tutmuş. Şimdi size ilginç bir şeyler göstereceğim. Burada bu cihazlarda hiç kimse olmadığı için normalde siz ilk aldığınızda benzini hemen şurada telefonumun ekranında görünüyor. Bakın.
1500 kron sizden direktmen bir depozito çekiyorlar. Ancak ondan sonra şu fişimi aldıktan sonra o benim 1500 kron depozitoyu geri iptal ediyorlar. Yani hesabımdan o 1500 kron düşmüyor. Eğer almazsanız bu fişi 2-3 gün sonra o para size geri iade ediliyor. Şimdi bakıldığında hesabımdan benim sadece 542 kron para düşmüş. Bu da böyle bir sizlere bilgi amaçlı bir nasıl benzin alınır <laughs> videosu oldu. Ne kadar gerekli bilmiyorum ama işte öyle bir vlog tarzında bir video oluyor bu da. Evet dostlar, ben şimdi evime geri döndüm. Bugünlük böyle bir video oldu. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.